Merhaba arkadaşlar, şu anda Clash of Clans oyunundayız. Bizim köyümüz, yani benim köyüm, sol köşede Osman Çakır yazıyor. Bunu nasıl oynarız? Onun videosunu çekeceğiz şimdi. Sizin de vardır köyünüz zaten biliyorum. Benim de köyüm var. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Yavaş yavaş oynamaya çalışacağım ben. Merak edenler benim köyümü. Hemen arkadaşlar buradan ağacımızı, yeşil zümrütümüzü, elmasımız mı? Neyse onu, onu alalım. Onu şey yapalım. Burada kara iksir depomuz var. Kara iksir yerimiz var. yirmi bir saat kalmış. Onu yükseltiyoruz. Kara iksirimizi de alalım buradan. Kara iksirimiz ne işe yarıyor? Kara iksirimiz ordularımıza yarıyor değil mi? Ben gerçi fazla savaşmıyorum. Burada bir kütük daha var. Bu kütüğe de şey yapalım. Onu da kaldıralım kütüğümüzü. Bu elması iki bin olunca bir tane inşaatçı kulübesi satın alacağım. Şöyle dükkanımıza girdiğimizde kaynaklar. Burada iki bin diyor, inşaatçı kulübesi var diyor. Onu alacağız. Çıkalım buradan. O yüzden bekliyorum. iki bin olmasını bekliyorum. Altınımız var. Kaçmış? Altınımız bayağı azalmış. Evet, altınımızı topladık. İksirimizi de toplayalım. Oh, iksirimizi de topladım. Ben kale duvarlarını çok sağlamlaştırdım. Tabii yiyorlar beni yine de. Kale duvarlarına şey yapıyorlar. Biraz daha büyüteyim şunu. Okçularımız var. Topçularımız var. Her şeyimiz var. Büyücülerimizi de bayağı yükselttik burada. Şeyimi on ikiye kadar çıkarttım. Kahramanın barbar kralımızı. Bayağı bir işe yarıyor. Ne diyor? Yükselt diyor. Kara iksir otuz dört bin olduğunu yükseltebilirsiniz diyor. Kahramanı güçlendir var. Hepsini arttır var. Dediğim gibi arkadaşlar ben pek savaşmıyorum burada. Şey yapmıyorum. Ejderhalarımız var burada. Ejderhalarımızla saldırıyoruz böyle. Keyif yapıyoruz. Onlarla beraber kışlamız var. Hadi birine saldıralım. Eşleşme bulalım. Evet. Burası nasıl? Tam bize göre mi? Dişimize göre mi? Bakalım. Belediye binası nerede bunun? Oo, tam dişime göre bu rakip. Şimdi nereden başlayalım buna? Nelerimiz varmış?
İyileştiricilerimiz varmış. Ejderhamız varmış. Barbar kralımız var. Kraliçemiz var. Bir tane de iyileştirme şeyimiz var. Nereden başlayalım? Şurası aha üç, iki, bir diyor. Şuradan başlayalım. Evet, buradan başladım. Hemen iyileştiricilerimi de yolladım oradan. İyileştir kızım. Kızım iyileştirsene. Buradan da barbar kralımızı yollayalım. Evet. Evet, barbar kralı iyileştiriyor onlar. Demek ki ejderhaları iyileştirmiyor. Hemen şu kızı da bırakalım. Eyvah eyvah. Dışarıdan vuruş yapıyor. Burada iyileştiriciyi biraz yapsak iyi olacak. Ejderhalarımız gittici. Hemen ejderhalarımızı da iyileştiriyoruz. Savaşın koçlarım benim. Savaşın barbar kralım, savaşın. E bu adam ne oldu? Kraliçeye ne oldu ya? Tırtladı. Kraliçe tırtladı. Oho. Biz yandık. Oho gitti vallahi. Adamlar çatır çatır yedi bizi ya. Hiç olacak iş mi ya? Adamların güçlü tabi. Bak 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 bak. Nasıl yiyor? Makinalı tüfek gibi sayıyor vallahi. Bir tane şeyimiz kaldı. Hii. Eyvah eyvah. Daha iksirlerimizi kullanmadan gittik ya. Bu nedir arkadaş? Bu nasıl bir şey ya? Bir tane ejderhamız kalmış. Onu da yiyorlar. Ananı yiyorlar ye ye. Bu nedir ya? Gitti vallahi. Boş boşuna iksir bile kullanmaya gerek yok. Tırt. Yenildik arkadaşlar. Eve dönelim. <laughs> Eve dönüyoruz. E ne yapacaksın arkadaşlar böyle? Barbar kralımız. Yenildik yani. Lan bir türlü toplayamıyorum zaten var ya. Milletten. Yeni ordumuz kuruluyor gene ejderhalardan. Ya yürü be. Bir de ejderhalardan kurmayacağım kardeşim orduyu ya. Bu nedir arkadaş? Buradan birlik eğitelim. Bir şeylerden eğitelim. Bu samuray mı nedir? Onlardan eğitelim bari. Sıra doldu diyor. Büyü üret. Büyü. Büyüden de iyileştirme öğretelim. O da sıra dolmuş zaten. Birlik eğit diyor. Yok kalmadı. Büyü üret. Ondan da kalmadı. Çıkalım buradan. Çıktıktan sonra bakıyoruz. Neyimiz var, ne yapabiliriz şu an? İnşaatçı üstüne gidelim. İnşaatçı üstünde toplayalım yine. üç de elmas alalım oradan. Hızlandıralım şunu. Başka elmas toplanacak bir şey var mı bakalım. Evet, şurada bir tane var. Buradan da aldık. Buradan da var. Ağaç kütük. Başka var mı? O koru varmış. Koruyu da alalım. İnşaatçıya bak nasıl hızlı çalışıyor. Hop bir de inşaatçı.
Bunları da toplayalım. Şimdi arkadaşlar ee, şeyimiz çok. İksirimiz çok. O iksirle bir şey yapmamız lazım. Mecburen yetmiş bin diyor. Araştıralım. Şunlardan birini yükseltelim. Şunu yükseltelim. Olur mu? Olur. Tamam, yetti. Tamam. İnşaatçı üstünden çıkalım. Bu kadar yeter. Yeter arkadaşlar. Çıkıyoruz buradan. İnşaatçı üstümüzden çıktık. Burasını köy diyorlar ama hiç de bir köye benzemiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu köy nereden kazanıyor parayı? Her zaman söylediğim gibi altından kazanıyor. Bak burada altın çıkartıyor. Altın madeni yazıyor zaten. Geçim kaynağımız ne? Altın madeni. Ne bitmez madenmiş arkadaş. İçinden çıkarıp duruyorlar bunlar da. Hiç yani adamların ihtiyacı yok neyse. Onlar sayesinde çıkartıyor. Baksana her şeyi topraktan sağlıyorlar. İşte yer değiştirme. Her şeyi topraktan, iksiri de topraktan çıkartıyor. Parayı da topraktan çıkartıyor. Yani hiç turizmle hizmet gelirimiz yok. Başka gelir kaynağımız yok. Hiç kumarhane yok, hiçbir şey yok. Eğlence mekanı yok. Nasıl lan bu iş? İşte bu sıkıcı tarafı da burada arkadaş. Burada şeyin. Klan kalemiz var. Klan kalemizde hazinemiz var mı? Yok. Zaten klanla da pek şey yapamıyoruz, ilgilenemiyoruz. Vaktim olmuyor o kadar. Başka şeylerle ilgileniyoruz. Bizim köy cihazımız da bu. Bu kaçıncı seviyede? Belediye binamız dokuzuncu seviyede. Canavarus, Ettrivarus. Arkadaşlar merak eden arkadaşlar bana yardım gönderin. <laughs> Benim köyümün gelişmesine yardımcı olun <laughs> diyormuşum. Yok ya, iyi idare ediyoruz işte köyümüzde öyle. Kendi çapımızda devam ediyoruz işte. Arada böyle boş kaldığım zamanlar ilgilenelim. Aha, kaçırmayalım hemen. Alalım, iki bin yapınca bir inşaatçı kulübemiz daha olacak. Gerçi para toplayamıyoruz ki, inşaatçı kulübesi olsa ne olacak yani. Hemen bir tanesi köyüme baskın yapıyor, hepsini alıp götürüyor. Bütün parayı. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Çıkıyoruz köyümüzden. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Clash of Clans oyununda Osman Çakır oynuyor mu? Evet işte oynuyor bunları da. Şu tarih itibariyle. Belki bir dahaki videomuzda daha güzel seviyede olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.